Merhaba, Çevrenin Genç Sözcüleri programı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün okul bilgi sistemini nasıl video yükleyeceğimizi öğreneceğiz. Bunun için sisteme normal bir şekilde kullanıcı adım ve şifremle giriş yapıyorum. Sonrasında karşıma çıkan panel ana sayfasında ne yapmak istersiniz'e tıklıyorum ve buradan yeni video ekleyi seçiyorum. Burası beni video ekleme ekranına, paneline yönlendiriyor. Burada bu eğitim yılı için kalan video hakkımın 2 olduğunu görüyorum. Yani totalde 2 video yükleyebilirim 2019-2020 yılı için. İlk 4 adım otomatik olarak sistem tarafından dolduruluyor. Sonrasında 5. adımda yaş aralığını seçiyorum. Bir video kategorisi seçiyorum. Ben röportaj seçtim. Çalışmayı hazırlayan öğrenciler, öğretmenlerin adını giriyorum. Videomun başlığını giriyorum ve sonraki seçenekleri de videomun içeriğine uygun bir şekilde dolduruyorum. Videoyu nasıl yükleyeceğiz? Videoyu herhangi bir yere YouTube veya bu tarz bir sosyal medya oynatıcısının bulunduğu bir siteye yüklediyseniz onun linkini buraya veriyorsunuz. Ve tabii ki de YouTube'u tercih ediyoruz. Daha sonrasında başka bir sosyal medya kanalında yayınlandıysa eğer yine burada bunu belirtiyoruz. Ben buraya yazdım diyelim. Varsa belirtiyoruz. Yerel gazetelerde yayınlandı mı? Bunu seçiyoruz ve burada yayınlandıysa eğer gazetenin dosyasını, yani PDF'i veya fotoğrafı, haberi buraya ya dosyayı seçip arasından bularak seçiyoruz ya da dosyayı direkt alıp buraya sürükleyip bu kutucuğun üstüne bırakıyoruz. Adım çalışma ulusal veya radyo yayınlandı mı? Buradaki seçenekleri de uygun şekilde doldurduktan sonra 16. adımda bizden sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden hangilerine değindiğini, hangilerini konu başlığı olarak belirlediğimizi soruyor. Bunları seçiyoruz. En sonunda tüm haklarınızın kullanımı onaylı mı, değil mi? Ben onaylı dedim. Kaydet diyorum. Ve bunun sonucunda da videom yüklenmiş oluyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herhangi bir sorunuz olursa sosyal medya kanallarımızdan, mail adresimizden bize ulaşabilirsiniz. İyi günler.